Karşımıza Challenger Challenger üç tane Grandmaster Yüksek Elo.
Beni görebilsin.
Selamlar, size bir tane manyak izleyicim var desem bana inanır mıydınız? Karşınızda HORTLAĞIN PENÇESİ Gwen abi. iki yüz yirmi dört gündür benden adam HORTLAĞIN PENÇESİ Gwen istiyor. Şimdi bazıları diyecek ki disclaimer'lar. Adam senden iki yüz yirmi dört gündür video istiyor, sen çekmemişsin, sen nasıl YouTuber'sın kardeşim diyeceksin. Kankacım adam özellikle HORTLAĞIN PENÇESİ Gwen istemiş, Gwen istememiş bak. iki yüz yirmi dört gün olduğuna inanmayacaksınız ama bakın iki yüz yirmi dört, iki yüz yirmi üç, iki yüz yirmi iki, iki yüz yirmi bir, iki yüz yirmi, iki yüz on dokuz, iki yüz on sekiz, iki yüz on yedi, iki yüz on altı. Gerçekten böyle aşağı indikçe devam ediyor, gördünüz mü? Bitmiyor arkadaşlar. Bu adam benden harbiden iki yüz küsür gündür HORTLAĞIN PENÇESİ Gwen istiyor. Onun haricinde Kyoryu yüz lira atmış. Gwen oynasan lan kardeş bizden mi kaçırıyorsun demiş. Bir yirmi lira da atmış, elli lira atmış, elli lira atmış, elli lira atmış, elli lira, elli. Fex, Fex bayağıdır gelmiyorsun kanala sanki. O da elli lira atmış. Burada Lumicia yüz lira atmış. Ben bunun yorumunu görmedim ama. Kısa sayende Gwen öğrendik ama senden ricam main'im olan Kindred ile bir video yapabilir misin? Edward. Aa, Edward'ı hatırlıyorum. Olur kesene bereket kardeşim dedim. Destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Hazırsanız iki yüz yirmi dört gündür bekleyen Gwen sorunsalı karşınızda. Hadi yüz on iki yüz yirmi beş yapalım. Bir video attığımda büyük ihtimalle iki yüz yirmi beş iki yüz otuz falan olacaktır. Arkadaşlar hızlıdan maça geçiş yaptık. Karşınızda iki yüz yirmi beş gündür bekleten HORTLAĞIN PENÇESİ Gwen sorunsalı. Şimdi şunun için gerçekten derinden özür dilerim. iki yüz yirmi beş gündür seni bekletmeye hakkım yoktu. Fakat benden çok spesifik bir şey istedin yani. iki yüz yirmi beş gündür bekletmenin sebebi bu. HORTLAĞIN PENÇESİ Gwen. Kimse oynamıyor böyle bir şeyi. Şimdi bazılarınız linçlemeye çalışacak. Neden iki yüz yirmi beş gündür adam bekletiyorsun? Sen izleyicilerini sevmiyorsun. Cart curt. Ama ben hepinizi seviyorum. En azından kaç tane Gwen videosu çekmişimdir yani. Bunları çekmediğim için beni, beni linçleyemezsiniz. Kardeşimizin dileğini yerine getiriyoruz. Hadi bakalım. Umarım güzel bir maç çıkar. HORTLAĞIN PENÇESİ aldım. Tarip aldık. Tariple destekli olarak aşırı büyüme aldım. Buradan kemik zırh, pratik zeka, efsane çeviklik. Ta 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 başlıyoruz. Arkadaşlar çarımızın pasifi fazladan vurmasını sağlıyor. Böyle bir Q atalım. Minyoncuklarımızı alalım. Hortlak pençesi almayı deneyeceğim.
İyi bak.
Bu aldık hemen.
Yoksa canını yakarım.
İyiymiş ha. Sevdim ben hortlağı. Pot basalım.
Birkaç makas darbesi. Savaşabilirim.
Bir tık üzücü oldu. Potumuzu sattık, doldurulabilir çektim. Ya oyundaki çoğu şampiyonu kesebiliyoruz ama gördüğünüz gibi Yori'yi kesemedik abi. Ya adam bedavadan eşya verdim şu an ha. Üzerine bir de teleport atıp tekrardan gelecek. Hmm, ilk görevi de verdik.
Neşelen biraz.
Ölümün gölgesi üzerinde.
Babacım. Ben kötü bir oyuncuyum. Ama buradan kazanmayı göstereceğim size.
Koruma altında.
Ebedi döngü.
Hadi Warwick.
Hala acıyor.
Bunu bildireyim.
Adamsın Morbicik. Yat lan aşağı falan yazayım daha da bir sinirlensin. Arkadaşlar toksik falan da değilim yani. Sırf siz eğlenin diye yapıyorum. Adamın tepkilerini merak ettim. Bak şu an cevap vermek için bekliyor.
Hızlı tek kesikler. Kutlu siz. Beraber güzel. Hepsi gerçek ve asla unutmayacağım.
Kemik zırhta o kadar güçlü olmamalı ya. Hanımını da çağırdı.
Parça, iğneler hazır. Ya!
Hanımdan elli altın.
Karşımda kurt var.
Alamadık. Karanlık diye bir ses duyacağız. Korkuyorum. Hadi gelin hızlı bir şekilde vadi yarını çekelim. Arkadaşlar Hextech ejderini hiç sevmem, tamam mı? En çok işine yarayan şampiyonlardan birisi Gwen. Hem yetenek hızı veriyor hem saldırı hızı veriyor. İkisi de bize yarıyor.
Artık güvendeyim.
Adaları unutmaz.
Bana gelme ya. Adam bana ezik yazdı. Sırf bunu yazabilmek için beni bekledi burada. Aleti erkenden basalım. Belki kuleyi vermeyiz.
Memnuniyet.
Gerçekten çok ucube tarzı bir oynayışım var ya Nocturne.
Bizim hanımına de burada geçtiğim anılar bana ait olacak.
Kule altın almayı deneyelim. Şimdi abartmayalım, Nocturne'un ultisi var. Bırakacağım, lane bize doğru yıkılsın. Mami de ulti açtı deli.
Paramparça.
Adamı gerçekten manipüle ettim şu an ya.
Çok mesudum.
Teleport attı.
Koruma altında. Yeter!
Yasımı tutmayın.
Daha değil.
Dayı adamı dojluyoruz ama yine de ölüyoruz ya. Bot lane'imiz üç altı. Ormancımız iyi miydi de işte. Dog ölüşü yazalım bir. İçimdeki toksik tao'yu ortaya çıkaracağım.
Harikulade.
Lanetliler kaderlerine direniyor.
Mahvettik.
Al sana bir ipucu.
Yani.
Arkadaşlar şunu çekelim. Bunu satalım. Bunu çekelim. Kardeşim sen benim top lane kuleme öyle saçma sapan hareketler yaparsan ben de chat'i böyle doldururum.
Dostlarıma hak ettikleri neşeyi getireceğim.
Uyanın, yeni bir vazifeniz var. Kıvranışlar karşımda kurt var.
elli altın aldım. Nocturne ultisi gelecek. Karanlık. Karanlık.
Hoş, tatlı, koparmış gibi.
Karanlık. Arkadaşlar karanlık. Nerede? Gelmesi lazımdı. Bunu satalım, bunu çekelim. Bir de ultisi olmayan bir Yorick. Yorick midir?
Nerede ben kaldıracağım.
Isolde, her neredeysen.
Adaları unutmaz.
İğneler hazır. Ya! Yolumdan çekil.
Soğuk kalıyor.
Adamı deldik lan. Nocturne R basınca W basabilirsem arkadaşlar ulti atamayacak bize. Öyle düşünüyorum. Ama gelmedi. Hızdan da şunun dişini de bitirdik. Buradan bir tane armor ayakkabısı. Düz duruyor, düz duruyor, düz duruyor, düz duruyor. Rakipte de üç tane armor ayakkabısı var. Bence buradasın diyecektim. Burada değilmiş lan. Karanlık. Bu vadiyi nasıl kullanabiliriz? İki türlü kullanabiliriz. Anlatacağım. Aleti basalım.
Derhal. Yeter. Hala benimle.
Hoşçakalın.
Dinler bakalım.
Adaların harabeleri.
Derhal.
Bundan çok daha kötülerini gördüm ben.
Hocam adam direkt bana atlıyor ama ya. Warrior'e falan atlamak yok. Shadow Flame çekeceğiz. Toksikliğimiz devam ediyor chatte. Ölüşe bak dedim. Geldik Atakan'ı kesiyoruz. Oha altmış iki tane çiçek oldu baksanıza. otuz iki değişken kuvvet. Ejderi pingleyelim. Arkadaşlar burada manamız bitti diye öleceğiz galiba ya.
Kol ve bacaklarımı kendim hareket ettirdiğime hala inanamıyorum.
Güzelce kuleyi aldık. İki kişi üzerimize çektik. Buradan da Ejder Savaşı'na gideceğiz. Lan Mejai'yi alsam mı ya? Ya da almayacağım, ilerleyelim. Bir mana problemimiz var bu arada ya. Pratik zeka bile yetmiyor. Saldırı hızımız ikiye çıkıyor. Bu oyun bir tane Rabadon çekersem var ya üf mahvedeceğiz.
Yolumdan çekil. Hadi.
Kardeşim bir sal bana buraları ya.
Keşke o da burada olsaydı. Beni görebilseydi. Kır kır. Derhal.
yüz saniye fear'ı uyguladım bize. Yine de kesemedin. Yorick burada mı? Karanlık sesi duyacağız. Elim W tuşunda. <laughs> Nasıl geliyor bak bak. Arkadaşlar Rabadon bitse Rabadon'u bitirdim ama gölgeli aldım. Buradan bir Mejai'yi. Sonra aşağıda gideceğiz. Hızlı bir şekilde Rabadon'umuzu alacağız. dört yüz A P'miz var. Artık herhangi bir rakip yüzde kırk canın altına düşerse vay haline diyelim. Yemek yiyenlere afiyet olsun bu arada. Hala videoya beğeninizi atmadıysanız atın kardeşlerim. Öyle bir yarıyorum burayı da.
Sana uzanıyorlar.
Adam nasıl kayıtladı beni? Cart. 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 Karşında öldü. Boom. Bir aşırı büyük sopa daha. Ne oldu ya Notch? Kule almaya benzemez. Frene camp atarsın, Gwen taşır. Saçma sapan şeyler yazıyorum chat'e. Oo, aralarında kavga çıktı bu arada. Ne presse o evladı falan diyor. Böyle prem olur. O ona sövüyor. Gank atmaya gelirken annesi bilmem nesi gelmeseydi diyor. Gank attım diye suçlu oldum adama. Anasını iyi biptin ama helal güzel şey yapmışsın falan filan. Çok iğrenç laflar dönüyor.
Ah ne hoş.
Birinciyi doğradı.
Adaların hanımı seni almaya geliyor.
Allah seni kesmeden şuradan şuraya gitmem. Kardeşim sen de bitirme oyunu. Çık geri. <laughs> Öldü bana. Gidelim Rabadon çekelim. Bir kuvvet kitabı sekiz yüz yetmiş sekiz A P. Hortlağın pençesi gwen sorunsalı. <laughs> Motor yorik anamda motorda bin üç yüzlük motorlardan. bin üç yüzlük motor mu var oğlum? bin iki yüz değil miydi o? Arkadaşlar harika eğlenceli maçtı. Like'ınızı atmayı unutmayın. Abone olursanız harika olur. Hasar tablosundayız. Gwen ile seksi kazandık. on altı altı iki. on beş bin sekiz yüz altında oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Şu hasara bir bakın ve titreyin. otuz sekiz bin dokuz yüzde koskocaman gökdeleni bir güzel diktik. Kuleleri toplam hasarda on altı bin sekiz yüzde yine gökdelenimiz dikilmiş. Kardeşim benden iki yüz yirmi beş gündür bekliyordun, çektim. Umarım güzelce izlenir. Buna benzer içerikler çekmeye daha çok cesaret edip çekerim. Kendinize mükemmel bakın. Size şöyle bir kalp sayın izleyenler. Instagram'a, Discord'da bekliyorum. Arkadaşlar ikinci maça geçiş yaptık. Karşımıza Challenger, Challenger, üç tane Grandmaster. Yüksek elo. iki Challenger, üç Grandmaster. Nasıl bir oyuna düştüm ben? Dokum hazır. dört pot. Kardeşim bu lobi ne böyle? Grandmaster dört yüz yirmi iki. Grandmaster dört yüz beş, yüzde yetmiş dört kazanma oranı. Bu ne oğlum? yüzde yetmiş dört kazanma oranı ne? Şampiyonluk yedi yüz yirmi yedi. Şampiyonluk sekiz yüz otuz dokuz. Grandmaster üç yüz altmış dört, yüzde altmış kazanma oranı. yüzde altmış altı bir net, bin altı yüz seksen dokuz puan. O adam T R birincisi falan mı acaba? T R üçüncüsü. Ustalık yüz yetmiş altı doldur. Grandmaster beş yüz otuz iki, Grandmaster üç yüz doksan sekiz. Main'i rakip tarafından seçildi. Arkadaşlar minyon almak mı yoksa hasar yemek mi? Minyon almayı seçmeli miyiz? Minyonumuzu da aldık, hasarımızı da verdik, hasar da yemedik. Ne kadar akıllıca değil mi? Böyle yüzüncü seviyeye gösterelim. Ana akış yüzüğü de topluyoruz bir yandan. Kafam atlayabilir, hiç üzerine gitmeyeceğim. Ama halen like atmadığını görüyorum video. Neden atmıyorsun mesela? Bir saniye ne alacak kardeşim? Kanalda bir şey fark ettim. Bizim kanalda küçük izleyici yok arkadaşlar. Küçük izleyiciler olsa onlar like atardı zaten. Kanalın kitlesi on sekiz yaştan elli yaşa kadar gidiyor yani. Göstereceğim size bir ara istatistikleri. Bu da bir E çevirsin de milyonları bittirsin ya.
Uzun, ince bir
Tutmayın küçük enişteyi.
Çağ.
Anam yok ki kral. Arkadaşlar burada Ignite mi almalıyız sizce ya? Ignite ya da Teleport. Ignite aldım. Şu an altı olacağız mı olmayacağız mı bilmiyor.
Gel Diana, sen de keseyim. Dizginsiz büyük tabi arkadaşlar, gördünüz değil mi? Nasıl işe yaradı?
Asırlar boyu
Buradan da iyileşme, kalkan gücü, sıvışma. Jackson stun'ından bizi kurtaracak. Birazcık daha lane bizde olsa. Ben bunu ulti açar keserim ha.
bir virane.
Ne boktan bir O A'sin sen ya yazdı. Bize bin altı yüz E P adam verdi diye şimdi. Karşıya bir sürü challenger doldurdu. Adamlar da iyi oynuyor.
Sabrımı zorlama. Zehrimin işte. Toprak ol.
Hocam biz çürüme çocuğuyuz ha. Kulemizi maalesef verdik. Bunu aldığım için ayakkabı görevi de bitti.
Kule barikatları düşmek üzere. Durdurulamıyor.
<laughs> Bir an ormanda bulup hakkını vereceğim dedim. Yansıttı. Diplerim ve minik şeyini falan filan demeye başladı.
Ruhun ruhun içinde.
Yani bir ölmeye başladık. Neyse, bedavadan top lane kulesi.
Shurima'nın
üç yüz altmış stack'imiz var. Şunu bir yavaştan beş yüz yapalım ya.
uzun ince bir yol.
Domin nakımızı da aldık.
Seyirci.
Ben kurban oldum ya arkadaşlar. beş sıfırdan beş dört oldum ya tanklaya tanklaya.
Yine aynısıdır.
Gayet güzel. Şimdi ultimiz yok diye Diana gelmeyi deneyebilir.
Ölüm git. İmparatorlukların kaderi iki dudağın arasında.
Gerçekten sıkıntılı rakiplerimiz varmış ya. Buradan şunu çekelim. Hadi bot lane'den gidelim. K D'miz falan düzelsin.
Sırlar
Ya niye ben ya? Takımda birisi beni taşıyınca arkadaşlar böyle trollemeye başlıyorum ya. Benim huyum bu.
belki de Shurima
Twitch darıyor. Lan ben ne kadar uzun süre ölüymüşüm ya. Adamlar bu kadar uzun süre ölmüyor ama yani. Bir kez daha ölürsem bana söverler.
Kendimi tutamıyorum ama.
Yaşamla ölüm arasında
Güzel, on altı leveliz.
avlanan sabrımı sonra.
Gidin lan. Kırdım armorunu. Bana kalmadı yine. Arkadaşlar K D'nin düzelmesi lazım ya.
Yakında hiçbir şey kalmayacak.
Buradan bunu. Buradan hızlı bir A D eşyası. K D'mi düzeltmem lazım. Hayır, bir tane daha vurdum kafasına ama ya. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Artı otuz D P geldi. Nasus ile A kazandık. beş sıfırdan beş altı beş bitirebilen bir dangalağım ben. on iki bin iki yüz altın, yirmi bir bin hasar. Neyse, A D C'den fazla vurmuşum. Çok uzatmayacağım arkadaşlar video. Hoşunuza gittiyse like, hoşunuza gitmesi dislike atmayı unutmayın. Kendinize de mükemmel bakın. Tao kaçar. Hoşçakalın. Bay bay.